Merhabalar Gersan. En son baktığımda yani bir kanal var burada. Onu bir uzatayım. Şöyle. Şuradan da bir uzatalım. Ya geçen sefer de söylemiştim. Bir ara bu da çok. Bu hatta yakın bir zamanda çok böyle Twitter'da falan pazarlandı. Gersan alıyorum, bir sene taşıyacağım, 2 sene taşıyacağım diye. Şöyle söyleyeyim. Şimdi kanalın içindeki hareketi şurada işaretlemiştim. Burada böyle kararsız bir hareket vardı kanalın içinde. İşte bir yukarı aşağı şu anda kanal desteğine doğru ilerliyor. Kötü olan, yani kötü demeyelim de buna. Daha tam kötü bir şey ifade etmiyor ama şöyle ifade edebilirim. 10 Nisan'dan bu yana çıktığı 50 gün ortalamasını ilk defa kırıyor. Yani şurada gün içi bir tepki var. Orada alım fırsatı görülmüş. İlk defa kırıyor veya kırmak üzere, tam üstünde kapatmış 6.82. Şimdi 50 günde aşağı doğru uzaklaşmaya başlarsa, yani biraz da avans da tanınabilir tabi. 6.72'nin altında kapanış olursa bir kapanış demeyelim, hadi iki kapanış diyelim. Aşağı yönlü süzülme açıkçası biraz daha devam edebilir. Zaten yani aşağı yönlü bir süzülme şu anda var. Yok da değil. Hani şuradan beri 25 Eylül'den beri hafif aşağı yönlü süzülüyor. Tepeler düşmeye başlamış. Bir türlü bir önceki tepeyi geçemiyor. Ve dip de düşmeye başlamamış. Daha işte başlamak üzere. Eğer bir iki kapanış daha olursa <clears throat> o da bir düşüş akımını ifade ediyor. Şu an özel bir formasyon yok. Yani 6.73'ten hadi dedim ya avansı da verelim 50 günü hadi kırdıralım. Yani 20 Nisan'dan beri ilk defa kırsın. O kadar da versin diyelim. Şimdi 6.72'yi kıramaması durumunda eğer oraya çarpar da yukarı tepki verirse ilk bakılacak yer yani 50'yi falan tekrar tabii kırması gerekecek. Onları söylemiyorum. 20 gün 8 günler zaten kırılır. Onlar çok da büyük dert değil. Ama yukarıda ilk bakılacak yer 7.17'ler, atıyorum geldiği güne göre şu trendde. Orada bir direnç olacak mı yani? Bir önceki tepeyi geçecek mi geçemeyecek mi yani? Ona bakmak lazım. Bir önceki tepeyi geçerse, şu düşen trendi kırarsa o zaman kanalın tekrar üstüne bir hareket görülme ihtimali artar. Yani 7.37 7.40'lara doğru bir hareket ihtimali olabilir. Ama tabii geçemeyip tekrar aşağı bir yön verirse o zaman kanalın tekrar dibi açıkçası beklenebilir stratejik olarak. Günlükte zaten stokastik aşağı bir yönü vereli çok olmuş. Şuradan beri yani hatta yani şuradan beri burada bir uyumsuzluk var. Şuradan beri 3 Eylül'den beri bu süzülme devam ediyor. Yani uzatırsak şöyle oluyor aşağı yukarı. Bu tam oturmuyor ama fitilin ucuna oturtursak, yani şunun ucuna oturtmamız lazım. O da kanal dışına itiyor bizi. Onun için buradan alıyorum. Kanal dışına düşmemek için. Ve iki temas kullanıyorum. Hatta 3 temas kullanıyorum burada. Dolayısıyla yani oradan beri de bir düşüş akımını vermiş ama biraz daha düşerse bir tepki alımı da gerçekleşebilir büyük ihtimal. %100 mü? Değil ama bir ihtimalen söylüyorum. Yani stokastikte RSI gibi değil. O öyle düşer sıfırlara, dörtlere, beşlere, oralarda sürünür şurada gördüğünüz gibi. Ama bazen de hatta çoğu zaman da istatistik olarak şuradaki gibi hafif yukarı düşüş yani yükseliş tepkileri de düşüş akımının içinde oluşur biliyorsunuz. Yükselirken de düşerken de yukarı akımlar ara ara küçük akımlar oluşur böyle. Yani 2 saatlikte düzeltmeler diyelim biz oluşabilir. Ona dikkat etmek lazım. Yani burada 73'ten sonra eğer 6.73 çarpar da veya buradan sonra bile en azından yukarı gitmeye başlarsa şurada 7'lerde 7.16, 7.20'lerde üstüne çıkıp çıkamadığına, oranın da üstüne çıkarsa stratejik olarak 7.37 40'ın üstünde kapanışlar gelip gelmediğine bakmak lazım. İşte ikisini de kırarsa zaten 7.73 yukarıda ama kıramadığı yerden muhtemelen aşağı yönlü tekrar düzeltme hareketi başlatabilir. Bunun dışında söyleyecek bir şey yok. Özel bir formasyon yok. Herkese iyi akşamlar.